Selam, ben doksan beş abonesi olan bir YouTube kullanıcısıyım. Daha yüz abone olamadım. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kardeşimle Minecraft Hayatta Kalma serisine başlıyoruz. İlk bölümümüz. Çok heyecanlıyız, değil mi?
Evet.
Yanımda kardeşim var. Yani kuzenim, kardeş gibi görüyoruz arkadaşlar. Hemen ben şunu bir düzelteyim geleyim. Ee, evet arkadaşlar, hemen e, biz bir başlayalım.
Aynen.
İlk başta gel şuradan odun kıralım. Gel. Umarım sesim iyice geliyordur. Hemen taş devrine geçmemiz gerek. İlk bölümü dolu dolu geçirmek istiyoruz değil mi Selim?
Aynen.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Hemen hadi çabuk ya. Ben bir balta yapacağım ben. Sen ya da sen balta yap, ağaç kır, ben de bir tane kazma yapayım, hemen madene gideyim.
Tamam.
Hemen crafting table da yap. Dur ben senin yanına geleyim hemen. Arkadaşlar bir on yedi oynuyoruz yani. Eskileri hatırlamak için. Ben bir yirmi bir on dokuz sürümündeki şeyleri sevmedim. Arkadaşlar bu arada bilgisayar gibi görüyorsunuz. Bu bilgilerin nasıl yapıldığını zaten size söyleyeceğim. Hemen ee, bir tane crafting table. Birbirimizi kaybetmeyelim.
Tamam, ben hemen şu taş var burada benim olduğum yerde.
Neredesin? Neyse ben hemen şimdi zaten madene ineceğim. Sen geri buraya, bu tarafa gel de.
Ben şurada biraz ağaç kırıp geliyorum.
Şey yap, gel burada koyunları öldür. Akşam yatak gerek.
Tamam.
Hemen ee, kazma mı yapacaktım ben?
Aynen.
Hemen şöyle kazmamızı yapalım.
Burada kocaman bir yer buldum.
Ben bir tane kürek yapayım ya. Ee, hemen böyle, aynen böyle kürek yapılıyor arkadaşlar. Hemen şöyle devam edelim. İlk başta taş gelseydi daha iyi olurdu ya. Koyunları kes ha. Akşam yatak lazım olacak.
Tamam.
Bu ne? Daha taş gelmiyor. Ha, sonunda be. Sonunda taş geldi arkadaşlar. Hemen fırınımızı yapalım. Et falan pişirelim. İlk bölümü dolu dolu geçirmek istiyoruz.
Ben şuradaki on altı tane ağaç topladım.
Tamamdır.
Ağaçtan odun topladım.
Şöyle hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, güzel bir seri olacağını düşünüyoruz aslında. Ee, ikinci bölüm için kaç like isteyelim?
on. on.
on like atmazlar.
Atarlar.
on like atmazlar.
Bizi sevdikleri için atarlar.
Şimdilik bir şimdilik bir üç like isteyelim arkadaşlar. Gitgide çoğalacak.
<laughs> Arkadaşlar ben on like, sen beş like istiyor.
Aynen. Ee, kuzenim on like istiyor. Ben de üç like istiyorum. Bakalım.
Bakalım kiminki gelecek.
İkisinden birisi gelirse, herhangi birisi gelirse arkadaşlar e, seri ikiyi çekeceğiz. Hemen fırın yaptıktan sonra taş aletlere geçelim.
Sen neredesin?
Ben mi? Ben aşağıdayım, madendeyim.
Ha, bak.
Bakın. Sen o kısma gel, o ağaçların olduğu kısma. Orada bir tane crafting var, görüyor musun?
Ben geliyorum bekle. Akşam mı oluyor? Akşam olduğun, olduğu zaman yere girelim ki e, zombiler falan gelemez.
Tamam ben hemen şunları dönüştüreyim.
Bak ben buradayım. E, otuz bir tane taşım var. E, rastgele yaptım ve güzel bir sayı geldi.
Ben yirmi dört tane, e, seksen, toplam seksen sekiz tane tahta yaptım.
Helal. Hemen ben şuradan fırın yapayım.
Sopa yapayım mı?
Sopa yap. Stick. E, fırını koydum arkadaşlar hemen. Ben bir kırayım da bal balta yaptın mı sen?
Şimdi yapıyorum.
Hemen balta yap da ağaç kır.
Ama benim crafting table yapmam lazım.
Gel burada var gel. Gel burada var. Neredesin sen?
Ben. Sen neredesin?
Heh. Gördün beni.
Aa gördüm seni. Gördüm.
Gel burada crafting var. Ee, ben hemen bir tane kılıç yapayım da hayvan keseyim, etleri pişirelim arkadaşlar.
Tamam.
Sen de odun kes. Okey mi?
Tamam. Ben ilk önce bir kazma yapayım.
Kazma var, vereyim mi?
Tahta balta yapayım.
Ben şuradan kılıcımızı yapalım. Arkadaşlar ben hemen şuradan koyun moyun keseyim ya. İnek de keseyim de etlerimiz olsun da hemen yiyelim. Bu arada e, bence ilk günü e, ilk günde yatak yapamayacağız kesin. Yani tahminimce.
Bence yaparız.
altı tane yün gerek ama koyun yok etrafta. Olmadı ilk günü ilk iki yani ilk ilk günü veya ikinci günü yerin altında e, tamam sen balta yap, kılıcı ne edeceksin sen?
Kılıç yaptım. Tahta balta yaptım. Gel balta atayım sana.
Hayır hayır sen yap.
Kaz, kazma atayım mı?
Ben yaparım, sen hele bir şey yap.
Tamam.
E, odun modun kes, odun odun pişirmek için lazım olur.
Ben bir tane crafting e, sandık yapacağım. Ben bir tane sandık yapacağım.
Aynen sandık yap. Ha bir yatağımız çıktı arkadaşlar.
İki tane sandık yaptım. Şuraya koyuyorum üstündekileri. Şimdi ölürsem
Tamam. Şimdi üç tane daha koyun bulmam gerek.
bir tane bundan kalsın.
Hemen şöyle. Arkadaşlar domuz yemek gerçekte haram olduğu için biz oyunda da yemiyoruz.
Ben ee,
Değil mi?
evet.
Biz böyle bir yemin etmiş bulunmaktayız.
Domuzları öldürüyoruz, koyunları da öldürüyoruz.
Domuzları öldürüyoruz fakat etlerini almıyoruz.
Koyunları da yiyoruz.
Aynen koyun, koyun haram değil ya, koyunu yersin. Ama her yerde domuz dolmuş. Bayağı bir et topladım da çok hızlı acıkıyorum. Hemen e, odun topla gel de pişirek şunları.
Tamam. sekiz tane odun topladım.
Çok topla. Onları çevir at sonra.
Tamam. Ben elli tane odun topladım.
İyi.
elli tane şey e, tahta.
Ha, koyun gördüm. Aynen. Bu arada bir tane yatağı tamamladım. Üç tane ahanda acıkmaya başladım. Hemen şu koyunu da keseyim arkadaşlar. Dört tane yünümüz. Ee, iki yatak için altı tane yün gerek. Umarım beğenirsiniz yani arkadaşlar. Dolu dolu geçirmeyi düşünüyoruz.
Arkadaşlar Sait'in daha e, Sait'in dediğim olacak, benim dediğim olacak. Hadi arkadaşlar.
Aynen ben üç like istiyorum.
Ben on like istiyorum arkadaşlar. Hadi.
Bakalım hangisi gelecek. Ama on like atarsanız gerçekten seviniriz. Hadi gel, yeter o kadar.
Dur bekle ben bir dakika.
Gel hadi, acıktım.
Tamam bir dakika.
Ben şunları fırına koyuyorum. Sen etleri koyarsın, tamam mı?
Tamam tamam.
Çabuk, acıktım. Koşamıyorum. Hem akşam olacak.
Bekle geliyorum.
Bir tane yatağı da yapalım da.
Tamam ben geliyorum hemen. Bir tane de şey yapalım.
Ben şunları koy. Aha, bir tane daha koyun buldum. Son bir koyun arkadaşlar. Son bir koyun. Ama koşabilseydim.
Ben hemen e, yaptıklarımı sandığa atıyorum.
Tek bir yün ka- Aha. Akşam mı oluyor? Selim o odunları hemen koy da pişir. Fırına koy. Heh, tamam. Aha koyun. Vallahi koyun. Arkadaşlar ben hemen şunları keseyim de.
otuz altı tane artı oldu. Fırına koyuyorum.
Arkadaşlar ancak birazcık giyineyim de. Biraz koşayım.
Ben koydum.
Pişiriyorum.
Pişiriyorum.
Pişiriyor musun? Aha iki yatağımız da çıktı arkadaşlar.
Pişiriyorum.
Gayet güzel gidiyoruz bence. Gelişmeler hızlı. Düşünsene. İkinci bölümden, üçüncü bölümden direkt elmas set yapıyoruz.
Tüccar olsaydı var ya iyi takas yapardık çiçeklerle.
Ama zümrütümüz yok ki. Ama hayır, çubuklarla yapardık.
Aynen.
Ben hemen iki tane yatak çekiyorum.
Dur ben hemen taş balta yapacağım.
Odun getir.
Getirdim.
Ha, odun burada varmış. Helal sana.
Dur var.
Helal sana.
Aa üstümde altmış dört tane daha var.
Hemen ben yatak yapıyorum arkadaşlar. Aha iki yatak.
altmış.
Gel hemen yatakları koyayım da uyuyalım.
Sonra ev yapalım.
Aynen. Ee, ilk bölüm böyle birazcık evsiz geçebilir arkadaşlar. İkinci bölümde ev yapacağız.
Ben şuraya altmış dört tane daha koyuyorum.
Gel hadi uyuyalım. Tamam, hemen güneş şey olsun. Ben şu odunları da koyayım.
Aa bir tane daha koyun gördüm. İki tane hem de.
Gel gel gel. Zombiler gelecek, çabuk gel.
Dur hemen şunları öldürüp geliyorum.
Hadi uyuyalım, gel çabuk Selim.
Dur dur şunları öldür.
Ya boş ver, gel şimdi zombiler çıkacak.
Tam zaten canları bir.
Ya canları bir mi?
Aha.
Hadi çabuk gel. La niye yatamıyorum?
Ben niye bunu vuramıyorum? Neyse.
Boş ver hadi gel.
Geliyorum.
Heh, çabuk gel. Hadi. Sen yatmadan gündüz olmuyor.
Tamam.
Arkadaşlar bu arada bir dahaki bölüm Selim'in ekrandan olabilir. O videoyu konuşturur.
Arkadaşlar bu arada e, on like daha on, eğer on like atarsanız Kapı Topu serisine başlayacağım.
Aynen, kafa topu. Kafa topu gayet güzel bir oyun. Yani Selim otuz dört level, ben de on bir levelim sanırım, on levelim. Ben yeni başladım.
Arkadaşlar bende bir sürü e, oyuncu var.
Neyse şimdi konumuz Minecraft. Şimdi başka konulara çıkmayalım.
Tamam.
Ben hemen e, Selim.
Ben koyun avlıyorum. Tavuk avlıyorum.
Sen koyun. Sen hele bir odun kes de ben de birazcık maden yapayım.
altmış dört tane daha kestim.
Dur dur, yemekleri pişirelim gel.
Dur ben zaten bir sürü yemek topladım. İki tane ım, topladım.
Tamam gel bunlar, onlar da bakayım. Ha o koyun eti aynen. Hemen bu biftekleri alayım ben.
Ben de şunu...
Bölüştüreyim.
Ben hemen kürk yapacağım.
Gel hemen fırına koy.
Tamam. Geliyorum.
Kürk mü yapacaksın?
Aynen.
Kürk mü? Kürk var mı oyunda?
Ya şey ya.
Ha deri.
<laughs> Ya deriden.
Deri zırh.
Aa bak şurada koyunlar var.
Bende beş tane deri var. Aslında deri zırhla başlasak. Bir sürü koyun keselim.
Oha siyah.
Attan da deri çıkıyor bu arada.
Evet.
Söylemiş bulunayım. Hadi de full inek keselim ki deri zırh yapalım hadi.
Tamam.
Amacımız bu olsun ilk bölümden. Ondan sonra sıra sıra demir, Bu arada arkadaşlar ikinci bölümde mod yükleyip yükleyebiliriz.
Aa.
İlk mod, e, yani ilk bölüm birazcık acele olduğu için mod yükleyemedik. İkinci bölüm e, hangi modlar gelsin?
Ee, bilmem.
Hatta siz yorumlara yazmazsınız da. Yani yazabilirsiniz de. E, şey modu indiririm. Kule modu indirebilirim. Ondan sonra başka ne modu indirebilirim? Silah modu indirebilirim. Araba modu indirebilirim. Hayatta kalmada kendimiz araba yapar bineriz arkadaşlar.
Ben şimdi biraz tahta almaya gidiyorum.
Full inek kes. Gel gel.
Ne ki kesin? Tamam dur. Bekle ben biraz taş toplayayım. Taş e, ta, kazma falan yaparım.
Aynen, onları da sandığa koyarsın sonra.
Aynen ben şimdi biraz ah, şey yapayım.
Aynen.
Aa bu bir dakika.
sekiz deri oldu. Gel biftekleri, on iki tane biftek var. Hemen bunları paylaştıralım.
<laughs> Benim yemem lazım.
Gel yanıma gel. on iki tane.
Koşamıyorum.
Dur ben de geleyim de.
Yemek yemem lazım çok çok çok. Çok seri başladık.
Aynen arkadaşlar. Ha, al orada attım sana.
Fırına Oo dokuz tane pişmiş koyun eti var.
Neredesin? Gel gel attım. Ha, onların hepsini al sen. Ben gel altı tane de biftek atayım sana. Gel.
Dur bekle biraz acıktım.
Hala ben neyim ya?
Şuraya sandığa koyuyorum.
Tamam dur ben hemen karnımı doyurayım da.
Şunları da pişireyim.
O bir sürü et varmış. Sen git ben onları hallederim.
Tamam dur. Ben hemen kazma alayım.
sekiz tane biftek daha koydum. Kaç dakika olmuş? on bir dakika. Neyse arkadaşlar ilk bölümde bu kadar olsun. Biraz kısa oldu. Çünkü gönderemiyorum, sıkıntı çıkıyor. İlk bölüm bu kadar olsun. Ee, görüşmek üzere, bay bay. İkinci bölüm hemen gelecek arkadaşlar. Görüş- like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.